Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü ebeden daimen değerli kardeşlerim. Yine Şeytan Haritası ve Tövbe-i Sayik kitabının bir tanıtım ve eğitim videosunda birlikteyiz. Şimdi sizlerin de bizlerin de bildiğimiz üzere yıllarca şeytanlar insanların bedenlerine sirayet ederken ne sizler ne bizler neden sirayet ettiklerini ve insanların vücutlarına neden girdiklerini ve insanları ruhsal ve fiziksel birçok sıkıntılara neden düşürdüğünü bilemedik. Ve gittiğimiz hocalara, medyumlara, cincilere, falcılara, köprü altında bu işi yapan insanlara yıllarca aldandık arkadaşlar. Onların dediklerine kandık, birçok iftiralara girdik. Neden mi? İnsanların bedenlerine negatif enerjilerin, negatif enerjilerin, daha doğrusu şeytanların ve cinlerin girişini Kur'an'a sorduğumuzda Şuara suresi iki yüz yirmi birinci ayette üzerine basa basa Cenab-ı Hakk'ın net bir şekilde ifade ettiği şeytanların kime ineceğini size bildireyim mi? Onlar günaha ve iftiraya düşkün olan bütün yalancılara inerler diyen ayeti kerimeyi ya okumadık, ya okutturulmadı, ya da unuttuk veya gaflete düştük. Bizler şeytanların günah ve iftiralarla, yalanlarla, bizim işlediğimiz kebairlerle bizim vücudumuza sirayet ettiğinin farkına varmadan gittik yalancıların kapısına gittik. Yalancı medyumların, yalancı cincilerin, hüddamım var diyen şarlatanların kapılarına gittik. Hocam bende ne var dediklerim dediğimizde sende büyü var evladım, sana falan kişi nazar etmiş, filan kişi sana büyü yapmış, bir sürü zana ve iftiralara girdik arkadaşlar. Peki böyle midir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sizlerin de bizlerin de bildiğimiz gibi büyü yapıldığı ve bu büyüden rahatsız olduğu ve sonrasında ise Cenab-ı Hakk'ın Felak ve Nas surelerini indirdiğini ve Felak ve Nas surelerindeki manaları kalbimize indirdiğimizde, itikadımızı güçlendirdiğimizde Allah'ın hafız esmasının koruma dairesinin içerisine nasıl gireceğimizi Kur'an-ı Kerim ile Cenab-ı Hak bize önce Resulullah'a sonra bütün ümmette gösterdi. Peki Bizler Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak derken Allah'ım bütün yarattıklarının şerrinden ve min kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Haset edenin şerrinden, gecenin şerrinden, karanlığın şerrinden. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, insanların ilahına, insanların melikine. Min şerril vesvasil hannas, o sinsi vesvesecinin şerrinden. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, düğümlere üfleyenlerin şerrinden. Minel cinneti ve nas, bütün insan ve cin şeytanlarından Allah'a nasıl sığınmamızı hem bir dua hem bir sure olarak bizi yaratan Rabbimiz öğretmesine rağmen neden cinciye, büyücüye, hocaya, medyuma gideriz arkadaşlar? Bir insan Felak ve Nas surelerinin anlamını kalbine indirerek Allah'a sığındığında Allah şahidimdir ki hem vallahi hem billahi hem tallahi ona hiçbir nazar ve büyü asla isabet edemez. Ta ki kalbine Felak ve Nas surelerinin manalarını indirerek Allah'ın hafız esmasının koruma dairesinin içine girdiği saniyede o hiçbir büyüye, hiçbir nazara karşı koruma dairesinden içinde, içinde kaldığı sürece korunmuştur arkadaşlar. Hiçbir büyü ona isabet edemez. Burada önemli olan şu, bizler Allah'ın esmalarını çok iyi bilmemiz ve o esmaların vücudumuza serpiştirildiği manalara tam anlamıyla itikad edip o esmaların koruma dairesinden dışarıya çıkmamamız gerekiyor. Burada e, büyüyle ilgili, nazarla ilgili hiçbir yere gitmeden, hiçbir nazar boncuğu takmadan, hiçbir muska takmadan Allah'ın hafız esmasının koruma dairesinin içine girmekle korunacağınızı anlatan bu kitabımızı mutlaka alınız ve okuyunuz arkadaşlar. Ee, e, şimdilik bu kadar. Bir sonraki e, dersimizde inşallah buluşmak üzere. Allah'a emanetsiniz.